Gel gidiyoruz. Hayır.
Ha gördü, vallahi gördü.
Yılmaz tut kamerayı sen al. Lan arkamızı çevirdi. Toma hayır. Şimdi Toma'ya çok güzel bir zırh giydirdik. Nasıl bakıyor öyle? Alfa'nın eski zırhını giydirdik. Bekle. Dur oğlum. Dur tamam. Gel. Aferin. Bekle. Nasıl olmuş? Köy korucularına <laughs> dönmüş mü? Nasıl olmuş?
Güzel.
Yakıştı mı lan? Tabi altın kolyesi de var. Altın kolyesini de göster. Altın kolyesi de var. <laughs> Aferin tamam. Yılmaz şeyi. Ee, şu kabı getir hele. Çek şöyle ha.
Tamam.
Nasıl olmuş abi zırhı? Bekle.
Tamam.
Aferin oğlum. Güzel durmamış mı abi?
He.
Zırhı.
He, iyi iyi.
<laughs> Bu Alfa'nın da. Alfa'nın da Alfa'ya çok büyük oluyordu. Şimdi Toma'ya kullandık. Yılmaz kap gibi bir şey getir.
Tamam.
Alfa. Reyna. Şimdi Toma'yı geçen hafta tımar etmiştik. Bu tarağı arıyordum ben kaç gündür. İp bunu toprağın altına gömmüş. Hele bak kafasını da yemiş. Toprağın altına gömmüş. Kafasını da komple yemiş bak. Tarağın hali. Furminatör. Toma çok tüy döküyor ya. Bak bak bak. Dur oğlum. Dur. Ayı olayı bekle bekle. Tımar ediyoruz sen dur. Allah. Ha?
Şimdi Toma daha güzel oldu. Nasıl? Heh, kaçırma.
dört çarpı dört yaptı.
dört çarpı dört yap.
İstediği yere gidiyoruz.
Toma gezdiriyor bize. Gel Toma. Buraya gel. Çek yandan duruşunu çek. Toma kim o? Tamam. Yavaş yavaş. Gel. Çek. Buraya gel. Aferin oğlum. Aferin Toma. Ağzı yüzü üstü sümük oldu. Etrafta köpek yok. Allah'a şükür. Gel oğlum. Aferin. Toma kim o? Toma. Dur. Dur. Toma. Dur oğlum. Dur çocuğum. Bu çocuğum. Ya Toma'yı salmaya korkuyorum. Niye korkuyorum? Çünkü erkek dişilere ve yavrulara bir şey yapmıyor da. Gerçi dişiye de karışıyor şerefsiz. Dişiye nasıl karışıyor? Önünde yemek varsa, <laughs> ekmek varsa veya başka bir şey varsa dişiye de karışıyor. Ama onun dışında erkek görsün direkt çıldırıyor. Yani erkeğe direkt karışıyor, direkt saldırıyor.
Yani Toma'yı bak şu ana kadar böyle kırpabildik. Çünkü hepsini tek seferde kırpamıyorsun. Tarayamıyorsun. Yani bir hafta daha geçmesi lazım. Yani arkadaşlar bazıları yazmış işte yok bakımsız. Aferin.
Sen nereden biliyorsun canım?
Toma'yı tanıyorum ama meydan okuyor. Ağır bir koku bırakıyor. Şiş normal bir kokudur. Yani buranın kralı benim. Ama koku buranın kralı benim. Gördüğüm yerde ağzınıza sıçarım demek. Ulan Toma gitti bak. Bak karşı evde de iki tane köpek var. Normalde böyle iri köpek besleyenler ne yapıyor biliyor musun? Toma! Nereye gidiyorsun? Koş! Buraya gel! Ya ayı olayı evlerin içine bakıyor bak, köpek arıyor bak. Azman azman. Aferin oğlum. Koş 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 koş.
Dayı gelirse çıkarım.
Yok yok bir şey yapmaz yapmaz.
Bak ha geldi.
Aferin oğlum. Bak Toma'nın huyunu bileyim. Gelip içine girmeye çalışacak. Kapat kapat kapat.
Hayır. Ama hayır.
Hayır oğlum. Şşş, gel. Aferin. Ayı olayı köpek arıyor. İnek. Şimdi normalde bu tarz büyük iri ırk besleyenler ve köpeğine güvenenler akşam oldu mu köpeği dışarı salar. Etrafta bo- ne kadar köpek varsa boğuşsun, yiysin. Ama biz onu yapmıyoruz işte. Toma bir ses aldı. İçeride kesin köpek var. Toma kim o? Ne duydun oğlum? Ne duydun oğlum? Yılmaz senin kadar olmuş lan bu. <laughs> Sıcak mı dayı?
Sıcak.
Gel, gel oğlum. Gel. Evet, Toma'nın gladyatör tasması. Emre abi güzel bir göğüslük yap bize ya. Emre abi. Eğer bu videoyu izliyorsan abi. Bize güzel bir göğüslük yap gönder ya. Ama milletin kapısını çalıyor.
Bak oraya girme işte. Bak girme merak. Girme inek. Bir kere de şaşırt beni. Evet, ne yazıyor? Bu bina Avkar kamera güvenliği tarafından izlenmektedir. Bizde de Toma var. Sanki ne olmuş mu? Gel, gel oğlum bir bakalım hele sahipsizmiş. Ama ne güzel yer. Bak burası satlık. Ananı sikeyim.
Vallahi köpek var. Tut dayı, al bağla.
Siktir lan. Toma hayır. Aa, köpek gördü. Hayır hayır hayır. Hayır. Gel gidiyoruz. Hayır.
Aha gördü, vallahi gördü.
Yılmaz tut kamerayı sen al. Lan arkamızı çevirdiler. Toma hayır. Ver onu da ver. Çekilmez.
Şşş.
Lan geliyorum ha. Hayır.
Şşş. Hırlıyor. Vallahi saldıracak. Bu da sahipli bir köpek ha.
Gel gidiyoruz, gel Toma gel. Çekilmez. Toma gel oğlum.
Kim hırlıyor?
Köpek oluyor.
Aha evin içinde de var.
Gel oğlum. Toma gel. Gel gidelim oğlum.
Bence bağla dayı.
Toma gel. Toma. Gel gidelim oğlum. Gidiyoruz. Hayır.
Dayı o hangi ırk?
Hayır oğlum. Toma'ya yakın. Yılmaz yakınlaş. Gel. Gel oğlum gidiyoruz. Yakınlaş.
Ben korkarım.
Yok yok kamerayla. Gel oğlum gidiyoruz. Toma gel.
İ, dayı X iki aldı.
Toma. Gel gidiyoruz oğlum gel.
Toma da hırlıyor ha.
Gel oğlum koş. Gel gidiyoruz Toma. Toma. Toma al. Al oğlum.
Herhalde şu adamın köpeği.
Ya. Tasmalı olurdu.
Kulağı kesilmiş.
Gel. Gel gidiyoruz oğlum gel. Sokağa atılmış. Toma. Gel gidiyoruz oğlum. Toma gel.
Toma ah.
Toma.
Ah.
Toma. Gel gidiyoruz oğlum.
Toma. Bakın şu an ikisi de inatlaşıyorlar.
Dayı bak bak.
Bak diğeri hırlıyor. Kork korktuğu için hırlıyor diğeri. Şşş, sakın.
Korktuğu için mi hırlıyor?
Hmm.
He Alfa da bak bunun üzerine geldi, bu da hırlıyor.
Gel, gel gidiyoruz gel. Toma gel. Koş. Buraya gel. Kimin sesi? Toma.
Git al dayı tamam. Vallahi tamam.
Gel. Toma. Gel oğlum gel gidelim. Gel Toma gel. Yılmaz gel. Yılmaz gel. Köpeği iyi korkuttu Toma. Böyle bu böyle giderken. Havuzumuz bitti. Allah'a şükür. Bordurumuzu da çektik. Yılmaz güzel olmuş. Nurettin abi demirci gelmedi değil mi?
Ya biçim cuma tatil şey ya. Onlar pazartesi işte onu yapacak. Şuna söyledim. O hakkı nasıl istiyorsa onu o şekilde yapacak.
Neden ki?
Hapishaneden kaçtı.
Hayır.
Nereye dolaşıyorlar?
Tamam. Tamam koş. Tamam.
Lan Toma bundan da yüksek. Şuraya girmesi ne güzel oldu. Toma'yı buraya sok hele.
Gel. Tamam gel.
Tamam gel. Gel. Tamam. Al tamam. Tamam al. Al. Bekle. Al. Tamam. Gel. Tamam. Gel.
Al oğlum. Toma.
Buraya nazar.
Toma. Ah.
Al.
Ah.
Tamam al.
Tamam çıkın oğlum. Hayvan değil şimdi bu inekler ne yapıyor? Bak illa girmiyor oraya.
Süpürgeyle sokarım onu oraya.
Tamam. Baba benim bir taktiğim var.
Aha Cuma dayı buna, bunu Alfa'yı kışkırtsa var ya yandan konuşamaz.
Köpeğe mesela e, baba baba mesela
E sen kışkırtabiliyorsan bak gördün Serhan'a nasıl yaptı.
O, o, o deneyimi ben yapamam.
köpeğe bir şey atacaksın ya. İlk önce onun kokusunu kokusunu şey yap.
Hülya ses ver.
Hülya burada, Hülya burada.
<laughs> Oyun oynuyor size. Toma kim o? Koş.
Abo tipe bak.
Oyun oynuyor. Gel oğlum buraya gel.
Baba. Aşağı gidelim.
Toma. <laughs>
Cuma dayı az önce kim?
Gel buraya gel. He?
<laughs> Muhammed ölüyordu. <laughs>
Toma. Manyak Toma. Deli oğlum o Toma deli deli.
Baba beni içecek mi?
Ayı ayı bak neyi kaçırmış.
Ahmet Emiş gel bak gel şu beyaz şeyi bak.
Neyi almış?
Gel abi.
Hele bak bak ayı olayı. Sen onu ne yapacaksın? Toma. Oğlum sen inek misin ya? Buradaki eşyalarla derdin ne senin? He? Hıyar. İşçilerin çizmesini alıp toprağın altına saklamış. Toma. Toma. Ah.
Toma, toma, toma.
Aha bir şey gördü. <laughs>
Esir kaldım. Esir dedi beni. Kurtar.
Esirledi beni.
Ay esir.
Seni esirledi.
Ha dayı onu ısırsana.
Esir kaldım.
Toma.
Kurtarın beni.
As. Toma. Ah.
Ayağımda iyi bir çamur var.
Ah Toma.
Ben yürüyemiyorum.
Toma gel. Ah. Toma.
Aynı Toma gibi oldum.
As.
Dayı beni kurtar.
Isırmayalım. Terlik düşmanı.
Allah. Anne. Hala koşuyor.
Yallah. Bak Muhammed oynuyor, bir şey yapmıyor, gel.
Baba bir çekilsene.
Bak.
Toma çocuklara karışmıyor.
Biraz zaman kişiye çek.
Tamam. Yılmaz Toma'yı çek hele, bir şey at ileri.
Tamam gel. Al.
Tamam gel.
Tamam al. Al.
Gir, gir dayı, koş koş koş. Gir, gir.
Gir Muhammed.
Ha.
Lan lan. Aptal elimi ısırdı.
Baba zaten beni tanıyor.
Gel tamam gel.
Baba.
Aferin bak öyle yapın. Yoksa ısırır ha.
Beni zaten tanıyor.
Tamam aferin. Aferin.
Gel baba.
Tamam. Muhammed dur seni de koklasın hemen.
Aferin.
Muhammed'in hep yüzünü yalıyor ha bu Thomas.
<laughs> Muhammed gel gel, normal dur dayı, bir şey yapmaz.
Ya
Muhammed sev onu bir kere, sev onu
Sev sev sev,
dayı kurtar beni.
kafasına.
kafasını sev. Kafasını sev. Kafasını sev.
Muhammed kafasını sev.
Hayır kurtar beni şunu.
Gel gel yanıma gel.
Kurtar beni. Toma Muhammed'i ye o zaman.
Hayır yeme.
Muhammed sev onu sev.
Toma Muhammed'i ye.
Sevmezsen gitmez.
Ya dayı şunu çek önümden ya.
Tamam bir kere sev sev.
Muhammed kafasına tut abi böyle sev.
Şey.
Bak abi böyle sev, sev hadi.
Sev bir kere.
Gel tamam gel yanımıza gel.
Korkma dayı.
Öyle köşede durma, yanına gel.
Toma. Toma gel Muhammed'i ye Toma.
Dayı yapma şuna ya.
Toma gel.
Hayır dayı ya.
Of şunu boya bak.
Bak bak üstten açmaya çalışıyor inek.
Baba.
Toma gel Muhammed'i ye.
Baba bu kaç santim?
Bir metre.
Oha.
Şimdi Muhammed sen kendini tanıt. Kuputu kuputu.
Tamam gel.
Baba.
Aferin benim oğluma. Dayı sen niye korkuyorsun? Bak bir şey yapmıyor. Bak Muhammed nasıl oynuyor.
O büyük ya ondan.
Oh.
Gel bir kere sev. Bak sen de seveceksin. Gel hele.
Hayvan gibi baba bu.
Bu benim baş dişim.
Tamam dayı bir şey yapmaz.
Hep
Gel gel. Valla.
Ya ne baş dişim seni ısırdım bir kere.
Toma'nın yanına gitmek isteyeceksin değil mi baba?
Muhammed hele şöyle koş Toma'yı oynat görsün bu.
Toma gel.
Toma koş. Koş oğlum.
Gel.
Koş.
Gel.
Koş.
Dayı o koşma. Toma. Yer yanım. Gel koş.
<laughs>
Tamam ah.
Ya. Tam dedin ya benim aklıma Mia geldi.
Muhammed bak hep senin yanına geliyor bu.
Sev bir kere sev sev.
Sev, sev bir kere gitsin.
Bir kere sev gider ha.
Heh bak gitti dedim.
Bir kere sev.
Sevdim ki.
Sevdi sevdi.
Toma. Muhammediye gel. Toma.
Cuma dayı dur yapma korkuyor zaten.
Ya anne. Hayır hayır ya.
O zaman sev bir kere.
Sevdim ki az önce. Ama benim de benim görmem lazım.
Aferin.
Yoksa üstüne saldırırım.
Muhammed Toma'nın yanına gir hele.
Değil mi Toma?
<laughs>
Uy. Ay.
Muhammed şimdi koş. Koş hele. Koş.
Gel, tamam gel.
Toma koş.
Gel.
Gel Toma gel.
Ya.
Gel.
Koşturun Toma'yı.
Gel Toma gel.
Oynatın biraz.
Baba bu her yere sıçmış.
Muhammed gel yanımıza.
Baba bu her yere sıçmış.
Oğlum bu Altay'ın burayı daha temizleyemedik ya. Şimdi buraya taşınalım var ya, burayı pırıl pırıl edeceğiz.
Altay.
Oğlum bende bir şey yok.
What you know mommy. Yılmaz koş hele.
Gel.
Koş koş oynat biraz.
Üzerime zıpla.